Merhabalar Gülay Çelik hanımefendi, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
Bizler de çok iyiyiz, çok teşekkür ediyoruz.
Allah iyilik versin.
Yoğun bir çalışma temposu içerisinden bizlere zaman ayırdınız, bizleri ağırlıyorsunuz. Her şeyden önce bunun için size teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Sayın Gülay Çelik kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Ben Gülay Çelik. Yaşamımı Ahmetçe Köyü'nde sürdürüyorum. İşletmemiz iki bin on iki yılında kuruldu. Ben buraya iki bin on dört yılında dahil oldum. Ee, işletmenin yöneticiliğini yapmaktayım.
İşletmenin yöneticiliğini yapmaktasınız. Son derece başarılı bir yöneticilikle de bugünlere kadar geldik. Burada verilen hizmetlere yine geçmeden önce biraz konumdan söz etmek istiyorum değerli izleyicilerimize. İçinde bulunduğumuz işletmemiz yüz seksen dönüm, yüz seksen bin metrekarelik bir bağ arazisine sahip. Ancak bir bölümünde özellikle siz bu hizmeti veriyorsunuz ki burası kaç dönüm?
Evet. kırk beş bin metrekare arazi üzerinde kurulu bulunuyoruz.
kırk beş bin metrekarelik bir alan içerisinde hem bağımız devam ederken, bağ budamalarımız devam ederken diğer taraftan da konaklama hizmeti vermekteyiz.
Evet.
Konaklamayı kaç blok üzerinde yapmaktayız efendim?
İki tane binamız var.
İki binamız var konak olarak ve oda sayımız
Evet. Toplam on sekiz odamız var.
on sekiz odada bir çırpıda ağırlayabileceğimiz misafir sayısı
Evet, elli altmış kişi gibi bir sayı ağırlayabiliyoruz.
altmış kişiye aynı anda hizmet verebilmektesiniz.
Evet, hizmet verebilmekteyiz.
Konaklamanın yanı sıra farklı hizmetlerimiz de var. Onlara da hemen değinmek istiyorum biraz.
Tabii ki de var, evet.
Buraya gelen konuklarımız nerelerden gelmekte özellikle ağırlıklı olarak?
Genel olarak İstanbul ağırlıklı ama Türkiye'nin her ilinden misafirimize kapılarımız açık. Ee, çeşitli illerden, yurt dışından dahil olmak üzere misafirlerimiz var.
Sadece bölgeyle sınırlı değil, İstanbul yoğunlukta olmasına rağmen Türkiye'nin seksen bir ilinden gelen konuklarımızı ağırlayabildiğimiz gibi zaman zaman yurt dışından bölgemize gelen değerli konuklarımızı da burada ağırlamaktan keyif duyuyoruz.
Evet. Evet.
Onlara da hizmet verebiliyoruz.
Evet, evet.
Şimdi konaklamadan söz ettik. Konaklamayı biraz açalım.
Evet.
Konaklamamızın yanı sıra gelen misafirlerimiz doğal, organik ürünlerden oluşmuş nefis bir sabah kahvaltısıyla güne merhaba derlerken yine gün içerisinde de öğle ve akşam yemekleriyle hizmet verebiliyorsunuz.
Evet. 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 Evet, verebiliyoruz.
Ben biraz ürünlerden söz etmek istiyorum. Tüm bunlarda kullanılan oldukça geniş bir ürün yelpazesi var ki he, zannediyorum büyük çoğunluğu yöresel yemekler.
Evet, yöresel yemekler. Evet.
Ve sizlerle birlikte çalışan hanımefendiler var. Toplam çalışan kadronuz nedir burada?
Evet. Toplam burada mutfak kısmında üç kişi çalışıyoruz.
Hı.
Hafta sonları tabii sekiz on kişiyi buluyor çalışan sayımız.
Taleplerin yoğun olduğunda. Evet.
Öğrenci arkadaşlarımız bize yardımcı oluyor hafta sonları konuklarımızı ağırlarken.
Hı hı, hı.
Bu şekilde hep birlikte çalışıyoruz. Misafirlerimizi kendi yemeklerimizi ikram ediyoruz.
Harika. Şimdi öncelikle burası bir aile işletmesi.
Evet.
İşletme sahiplerimizin sayın
Doğan Dönmez Bey'in ailesinin katkılarıyla burada misafirlerimizi ağırlıyoruz.
ve aileleri. Aslında burada verilen hizmetleri bu kadar kısa sürede değerli izleyicilerimize aktarabilme imkanımız maalesef yok. Ancak çok yoğun bir çalışma temposu içerisinden bizlere zaman ayırdığınız için ben bir kez daha sizlere teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun diyorum.